Ey bu coğrafyanın geleceği lider! Gözlerin gözlerim olabilseydi eğer, önce maviyle yarışacak yeşilleri daha da dolardım bu cennet toprağın odağına. Çünkü bilirdim solumadan, solutmadan yaşanamayacağını. Başkan olabilseydim bir an yerine, bu nefese yakışacak Türkçeyi arardım, aratırdım hemen sonra. Eğitim eğrilerindeki dalgalanmaları bilip, Antep'in yeşil ciğerlerine Türkçeyi soluması için bizzat ben çabalardım. Bunun bir ihtiyaçtan fazlası olduğunu, gerek etnografik bir belgeselle, gerek gün yüzüne çıkmayı bekleyen birçok yazara günlük Türkçeyi anlatma şansını vererek gösterirdim. Değişen dünya düzeninde yönettiğim toplumun artık toptan, tüfekten daha fazlasına ihtiyaç duyacağını anımsardım çünkü. Bu sebeple ben başkan olsaydım, eğitimin sertifika ya da devlet güvencesinden fevkalade farklı şeyler olduğunu hiç durmadan dillendirir, gösterirdim. Yalnızca projelerin çatısı altına sığınan eylemleri, görev süreme nefes adedince yayardım. Katıldığım her konferansta, deklanşör yüzüme her patladığı anda, dilime can bulmak için yerleşen her bir harfin vücutlara mal olabileceğini de sürekli düşünürdüm. Misal başlara yaşlardan daha fazla kıymet biçerdim. Bir zamanlar benim gözlerime dolan bu gökyüzünün başka gözlere dolabilmesi için bahanelerin yalnızca birer bahane olduklarına inandırırdım yansıdığım yüzleri. Kendimi gördüğüm bu yüzler gibi sokaklardan olduğumu unutmazdım, unutturmazdım asla. Başkan olabilseydim, yönettiğim halkın ve canların damarlarının sokaklar olduğunu sokaklardan geldiğim günden beri bilirdim. Bu sebeple köpeklerin birçok hayvandan çok daha fazla ızdırap içinde olduğunu da bilirdim. Birçoğunun dengesizce artan sayıları ve hayvan bilinçsizliği sebebiyle kah kar üstünde, kah kavruk güneş altında hallerinden bir haber sessizce öldüğünü ve buna bir çözüm üretmem gerektiğini yetkisel görevimden öte insani görevim bilirdim. Yetkiler sarsaydı dört bir yanım şimdi, ben de köpeklerin ciddi bir bakımla yaşayabilecekleri, görüldükleri yerde kontrollerinin yapılabileceği kadar küçük ve çok sayıda barınak ihtiyaçlarına cevap verebilirdim. Ben olsaydım Gaziantep'in muhafızı, kalkan rüzgarda en az şeyin çöp olmasını isterdim. Atıkların, maddesel ayrışımları için yapılmış kutuların çok az olduğunu bilip belde belde sayı takiplerinde bulunurdum. Ben başkan olsaydım dolaştığım sokaklarda, tıpkı günlük toplanan çöplerdeki alışkanlık ve ciddiyetin maddesel olarak ayrışması gereken atıklar içinde olması gerektiğini düşünürdüm. Her köye, kasabaya, ilçeye konulacak bu kutuların hemen sonuç vermeyeceğini de öngörürdüm. Sabırla halkı böyle süreçlerde çöple dahi eğitmenin mutluluğunu yaşardım.
Ciddi yoğunluk olabileceğini düşündüğüm yerleri sokak sokak araştırıp lamba, üst geçit ve yol korkuluklarını kontrol ederdim. Tekerleklere de, içindeki canlara da, gitmeleri gereken yola da büyük önem verirdim. Otoyolsuz düşünülemeyen karaya ben başkan olsaydım bisiklet ve engelsiz beden yollarını da eklerdim. Başkan olabilseydim bu lezzet diyarına, yıllık tek bir şölenle coğrafi tescilli yiyecekleri hem hatırlatır hem de o günü turistik cazibe haline getirirdim. Aylık şiir, musiki, enstrümantal dinletilere ek, ödülsüz bisiklet ve maraton koşularıyla bu konuyla ilgili hiçbir fikri olmayan onlarca insana kim bilir, belki de en azından birkaçına yarın olurdum. Mevsimsel meyve, sebze, tarla işlerine, işçi alımlarına etik kurallar yerleştirip can ve emek güvenliğinden bizzat emin olurdum. Gençlik merkezlerinde derin düşünme ve felsefe gibi birçok konuya ilişkin bölümler açardım. Bir oda, beş kitap dahi içerecek de olsa her mahalleye bir kütüphane konulabilirdi ben başkan olsam. Bu saydıklarımı para gibi olmaması korkunç durumlar oluşturabilecekmişçesine yapardım. Ben bir başkan olsaydım tek olmadığımı bilir, çoğa hitap ederdim.